Kim geldi ki? Metin Ali.
Selamünaleyküm efendim.
Hoş geldin anneciğim. Okul.
Cips aldım.
Cips mi?
Evet.
Anneciğim ya daha yeni okuldan geliyorsun.
Hı? Anne boş ver.
Karnın aç, bu cipsi ne yapacağız?
Bir şey olmaz.
Yok yok anneciğim, bir geç sonra sonra yersin.
Anne yiyelim hadi ya.
Sen bir istersen üstlerini bir çıkar.
Hayır. Anne boş ver anne, bir şey olmaz.
Anneciğim nasıl bir şey olmaz?
Ya bir şey olmaz. Yerim ben şunu şuradan.
Ama hayır. Sen yemek yemedin anneciğim.
Ee?
Tamam. Ben yemek hazırlayacağım şimdi. Tamam mı? Yemekten sonra yiyeceksin. Bir ver bana.
Hayır, hayır.
Ver ver anneciğim, ver bana ver. Hadi ver canım. Hadi canım.
Hayır.
Bana bak. Ben şunu masanın üstüne koyuyorum Metin Ali. Tamam mı?
Tamam.
Anneciğim yemekten önce cips yiyilmez ki.
Yeriz işte, yeriz.
Anneciğim sen bana bak. Sen üstünü falan bir değiş, tamam mı? Ben bunu bırakayım. Ben sana mutfakta yemek hazırlayacağım. Çağıracağım, gelir yersin, olur mu anneciğim?
Tamam.
Tamam. Bak buraya bak, sakın yeme. Aç karnına abur cubur yemiyorsun, tamam mı?
Ok.
Tamam anneciğim, hadi ben gideyim yemek hazırlayacağım. Ben gideyim yemek hazırlayayım, çantayı da alayım da hadi gidiyorum ben.
Şunu alsana.
Hadi.
Sağ sol sağ sol. Panenka direkt. Gel çekeceğim. Gel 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 gel. Dur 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 dur. Sağ sol sağ sol panenka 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 sol. Dışarı. Daha sağ attık. Şöyle alayım. Şuradan bir şut daha çekeyim. Neyse ya. Canım da çok sıkılıyor. Bir şey yok ki oynayacak. Aha buldum. Şimdi anneyi annem yeme dedi de açarım da fark etmez ki. Ama yine bunu koyarım içine, bir şey olmaz. Aynı. <coughs> Bir tane canım çektirim, o da kırmıyor. <coughs> Şurada açayım da sesini duymayın. Şöyle. Hmm. Tadı çok güzelmiş. Hmm. Neyse dur. Ben şuraya saklanıp şey yapayım, şunu alayım. Annem görmesin. Oh be. Çok güzelmiş cips. Hmm. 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 Çok güzel. Bitmiş ya. Oh. Oh. Hmm. Ah. Ah karnım. Ah. Ah. Karnım. Aa karnım ağrıyor. Ah.
Anne! Aa! Aa! Karnım! Anne gel! Karnım!
Ne oldu ya?
Anne!
Anneciğim ne oldu? Daha yemek hazırlamadım.
Anne karnım ağrıyor.
Karnın mı?
Hı hı.
Ne oldu?
Bilmiyorum ki.
Üşütme, üşüttün mü oğlum?
Aa, bilmiyorum.
Bir yere mi çarptın karnını?
Aa, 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 aa.
Anneciğim daha yeni iyiydin ya. Ateşin de yok. Miden falan bulanıyor mu? Üşüttün mü acaba mideni?
Hayır. Bilmiyorum ki. Bir iki tane cips yemiştim. Aa, orada.
Cips mi yedin? Hani nerede cips? Metin Ali. Metin Ali. Anneciğim ben sana demedim aç karnına cips yeme.
Ya.
Demedim mi yeme anneciğim aç karnına?
Ne?
Bak ben içeride senin için yemek hazırlıyorum.
Bir iki tane yemiştim ya.
Ama sen aç karnına abur cubur yersin zaten böyle hastalanırsın.
Ya ne yapayım?
Anneciğim ya aç karnına yiyorsun yiyorsun sonra karnın ağrıyor.
Aa,
Tamam tamam uzan uzan azıcık azıcık uzan azıcık uzan.
acıyor. Aa,
Anneciğim ya aç karnına abur cubur mu yiyilir?
kola var mı?
Ha bir kola yiyelim istersen onun için.
Var mı? Aa.
Anneciğim bana bak uzan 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 şöyle bir uzan.